Şanslı Kasım ayı fırsatlarını duymayan kalmasın diye interaktif bir şans broşürü hazırladık. Şans broşüründeki birbirinden özel indirimler ve ikili fırsatlardan yararlanabilir, aynı zamanda Kasım ayı teşviklerini de görebilirsiniz. Peki şans broşürünü nasıl kullanabilirsiniz? Hadi birlikte deneyelim. Önce şans broşürü linkine tıklayalım. Şimdi ekranımda şans broşürünü görüyorsunuz. Sayfalar arasında ileri geri gezinti yapabilirim. Bakın, İstediğim sayfaya buradan geçebilirim. Ayrıca sol alt köşedeki kare işaretlerine tıkladığımda da bütün sayfaları bir arada görebilirim. Yine buradan da istediğim sayfaya tıklayarak o sayfaya rahatlıkla ulaşabilirim. Gördüğünüz gibi broşürü kullanmak çok kolay. Ama sadece bu kadar mı? Elbette ki hayır. Bu broşür çok marifetli. Marifetlerini görmeden önce farmasi.com.tr girişimci sayfanızın açık olduğundan da emin olunuz. Şimdi şans broşüründe istediğim bir ürünün üzerine tıklıyorum. Beni farmasi.com.tr'ye yönlendiriyor. Sepete ekle dediğimde ürünüm alışveriş sepetime eklendi. Tekrar broşür sayfasına dönerek alışverişime devam edebilirim. Bakın şimdi de buradan bir ürün seçmek istiyorum. Yine tıkladım. Evet, ürünü ekranımda görüyorum. Sepete ekle dedim. Ve ürün sepetime eklendi. Bir de sepetimi kontrol edeyim. Her iki seçtiğim ürün de sepetimde yer alıyor. Gördüğünüz gibi şans broşürü hem birbirinden özel fırsatlara sahip hem de broşürü kullanması çok da kolay. Şimdi sıra sizde. Şanslı Kasım broşürü size bol kazanç getirsin.